Evet arkadaşlar, dün hesabım kapandı.
Sivit giydirmeye ekler misin vloguna?
<laughs> Rüyam bugün ilk kez sivit giydi.
Çok yakışmış. Alt olmayan bir sivit. <laughs>
Neyse, dün hesabım... Neyse zaten <laughs> hemen açtık. Hemen açmadık. Ben biraz ağladım ondan sonra.
5 saat ağlamasaydın 3 saniyede açılıyor.
İşte. Bakalım arkadaşlar, böyle ilerliyorum şimdi. Bugün yine yemek yiyeceğim. <laughs> Zaten her dakika yemek yiyorum. Yemek yemediğim bir gün dahi yok. Nasıl geçiyor okulumuz? Okulumuz aslında çok eğlenceli geçiyor. Bu son derste oyun oynadık ve çok eğlendik. Aşırı aşırı derecede. Benim migrenim tuttu. Bugün o yüzden başım şu an biraz çatlıyor. Bir sıcak bir çorba içeceğim. Midemi tutsun diye.
En ucuzundan.
Evet, borç gırtlakta. <laughs> Yeditepe'de para dayanmıyor.
Bu akşam ne yaptığımızı söylemedim.
Bu akşam bir Winterfest'imiz var. Beyaz giyineceğiz. Çok güzel olacak.
Hocam başım ağrıyor ve dersi ağladım.
Çok kötüydüm ama.
Bir şey var. Etkinlik var burada. Senin ben var ya. Bizi çekmiyorsun şu anda.
Evet. Kardeşim. Burası arkadaşlar bu şekilde bizim üst tarafta.
Ya biliyorlar amına koyayım.
Ders.
Her yerde fotoğrafım var. Biliyorlar.
<laughs>
<laughs> Senin takipçilerin bunu biliyor.
Sus artık. Şurası bizim sabahları çay içtiğimiz yer. Full buradayız. Evet, şu an burası bir sosyal tesisler binası. Burası benim binam. Hukuk fakültesi binası. Benim fakültem bu arada. Öyle. Şimdi içeri doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten hava çok soğuk. Donmuş bulunmakta olabilirim. Evet. Yemekhane sırası acaba ne kadar var? Totem yapalım mı? Bence çok kalabalık. Donmuş ki. Emre Parabas, bugün yemekhanedeyiz. Gel Tuba. Burada Tuba var.
Ben de onu sordum.
Ne? Oh. Evet arkadaşlar. Şimdi Yasak Elma setine gidiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım sizi gelişmelerden haberdar edeceğim. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte yine bir vloga başlamıştım. Bugün öğle arasındayız şu an. Yemek yiyeceğiz. Yanımızda yine kim var?
Merhaba arkadaşlar.
Ekranların aranan yüzü Bora Şen. <laughs> Yiyeceğim ya seni.
Her zaman.
Sakallarım güzel olmuş. Güzel kesmişsin. Yakmış kapatmamış. <laughs> Şey, gerçek YouTuber'lık bu.
Arkadaşlar unutmuşum da.
Arkadaşlar şimdi yemekhane sırasındalar. Arkadaşlarımız. <laughs> Hayır sizi çekmiyorum. Kendim çekiyorum bakın. Yemekhane sırasındalar. Ben de onları bekliyorum çünkü gerçekten çok yoruldum. Koşum falan vardı. Koştum. Bayağı bir sabah. Ve bugün yanlışlıkla kütüphanede uyuyakaldım. Dün pardon. Bugün de yüksek ihtimal öyle olacak. Çünkü yarın bir tane quizimiz var. Ondan dolayı sınava çalışıyorum. Ben aslında birlikte bir kütüphane sabahlama videosu da gelecek. Bu videonun içine yüksek ihtimal onu da koyarım. İkisini birleştiririm. Gayet güzel bir video olmuş olur.
Öyle güzel geçiyor günlerim. Dün Yasak Elma setindeydim. Yasak Elma'da oynadım. Gerçekten aşırı derecede eğlendim. Aşırı derecede iyiydi. Bilmiyorum ya, hepinizi umarım siz de beğenirsiniz. 123. bölümde olacağım. Öyle. Şimdilik kapatıyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün hava koşullarından dolayı okulumuz online oldu. Ama ben okulda kaldığım için şu an derslere online giriyorum burada. Bu şekilde.
Berbat.
Gerçekten çok yoruldum. Öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yemekhane gibi bilmem ya da kırmızıya bilmem bir yere gideceğiz. Ama ben gerçekten aşırı derecede üşüyorum. Zaten dün burada fırtına, lodos gibi şeyler çıktı. Bundan dolayı okul bayağı kötüydü. Yani gerçekten kötüydü.
Ve kırmızının bir canı yok.
Evet, cam uçmuş. Biz o sıra yemekhanede alt katta yemek yiyorduk. Bizde de böyle camlar falan bayağı çarptı. Yani okul bayağı <laughs> sıkıntı.
Çok soğuk.
Burada Rüyam var. Abi Rüyam iki videodur elbise giymiyor. Yine altında kot var, zor.
Zor. Ama dünkü videoda vardı elbise.
Aa evet.
Aşk olsun.
Aşk olsun aşk olsun. Evet yani bu şekilde bayağı her taraf yıkıldı bakın. Yine okulu çok kötü bir hale geldi. Bu arada sesim de çıkmıyor. Neden sesim çıkmıyor? <laughs> Çünkü hasta oldum, çarpıldım. Ben bu kadar soğuk beklemiyordum bu okulu.
Okul aşırı soğuk.
Aşırı soğuk. Bakın uçuyorum. Yani dün bir de ben kuşlar konuşuyor sanıyorum. Meğersem rüzgarın sesiymiş, uğuluyor falan. Yani fazla soğuk. Bizim de vizelerimiz, finallerimiz falan yaklaşıyor. Vizeler bitti gerçi ama writing testlerimiz oluyor. O yüzden bayağı sıkıntılı. Şimdi de hukuk binasının oraya, yani seneye olacağım binanın oraya gidiyoruz. Sosyal tesislerde. Bakalım yemekhanede ne var. Arkadaşlar biz şimdi yemeklerimizi yedik. Geri kubbe dediğimiz yer var okulda. Gerçekten orayı çok seviyorum. Tüm eşyalarım da orada zaten. Oraya gideceğiz. Online derslerimize gireceğiz. 4'ü çeyrek kadar online ders var. Dışarısı buz gibi ya.
Uçacağım şimdi. Bakın. Gerçekten soğuk. Abartmıyorum. Yani ben abartıyorsun falan dersiniz diye söyleyeyim.
Biraz ama
Ve gidiyoruz. Sıcak bir çay içmem gerekiyor. Çünkü gerçekten hava buz gibi. Yani bayağı soğuk.
ben yapamam.
<laughs> Ben yapamam. Gerçekten. Her yer kapalı bir de ya. Aslında kapalı değil, okul ölü gibi. Okul şu an böyleyse kışın kar yağdığında acaba kim bilir nasıl olacak? Herhalde kimse çıkmayacak.
Bugün okul olmadığı için böyle bence.
Bence de online olduğu için kimse de yurdundan çıkmıyor mantık olarak. Yani mantıklı bir insan yurdundan çıkmaz. Ama biz mantıksız <laughs> olduğumuz için çıktık.
<laughs>
<laughs>
Biz her zaman en mantıklısını yaparız. <laughs> Çünkü doğru olan bu.
Gerçekten. Kanka odaya yemek söylemek de yani çok üşen.
Çok saçma yani, ne alaka?
Bir hava aldık işte, spor, yürüyüş.
Ama evet.
Yani öyle düşünüyorum. Şahsen.
Yeditepe'ye rektörlükten hukuk binasına kadar bir tünel yapılmasını <laughs> talep ediyorum.
Gerçekten bu talebi ben de istiyorum çünkü ya bir şey düşünsene, altlardan gerçekten böyle bir şey yapılsa, tünel gibi.
Dışarıdan geçmek çok sıkıcı.
Bir tane okulda vardı öyle bir tünel.
Aslında biz rektörlükten gitmesek şuradan gitsek daha mı kısa? Baksana azıcık mesafe.
Kanka yokuş çıkıyoruz. Bunun içinden düz gidiyoruz.
Merdiven aşko.
Hayır hayır, okulun içinden geçelim. Rektörlüğün içinden kubbeye yol var.
Gizli bir tünel var.
Gizli bir tünel, bunu
O tünelin hukuka kadar uzamasını istiyoruz.
talep ediyoruz. Umarım yaparsınız.
Arkadaşlar
Bildiğiniz üzere Trendyol Kasım ayında çok iyi kampanyalı olan bir indirim yaptı. Ben o indirimden bayağı bir şey aldım. 2-3 gün önce mi video yüklemiştim tam hatırlamıyorum. Bu arada şey diyebilirsiniz, bu kızın sesine ne oldu? Fazla bağırmaktan sesim kısıldı. Şimdi ilk öncelikle artık YouTube'a aktif olarak döndüğüm için ve kendi tripodum biraz fazla garip olduğu için, nasıl diyeyim, iyi olmadığı için ben de çok sevdiğim İrem'in linkinden bir şey aldım. İrem de gerçekten aşırı aşırı tatlı olarak gördüğüm ve sevdiğim bir YouTuber. Kendisini çok seviyorum. Gerçekten. Çok rahatsız edici bir ses tonum var. Bu çok güzel bir tripod. Bu şekilde. Küçük boy olması çok iyi çünkü ben okulda da çekim yapıyorum bildiğiniz üzere. Ve şimdi bir tane seri çekeceğim. Bu serinin içinde işte derece öğrencileri, işte nasıl derece yaptılar, nasıl çalıştılar falan filan, onların hepsi olacak. Şimdi bir diğer pakete geçelim. Bu da Trendyol yine.
Çok güzel. Şu şekilde, tabii şu an kırışık, ütüsüz olduğu için tam anlaşılmayabilir. Bu şekilde bir üst. Ya rengi falan çok güzel. Çok hoşuma giden ama neyle kombinleyeceğim hakkında çok bir fikrim yok. Ama böyle kadının Nike'nin üstünde bayağı güzel duruyordu. Ve yumuşacık. Yorumlarda da öyle diyordu zaten. Small aldım. Böyle. Tabii şu an içmek biraz kalın ama. Güzel. Beğendim. Trendyol var. Bunu hatırlamıyorum. Ne olduğunu asla. Ne bu? Bir butikten aldım. Bakayım. Şu beyaz hakkındaki yorumlar güzeldi ama siyah yorumlarını okumadan aldım. Sonradan okuyunca bayağı kişi beğenmemiş. Evet, siyah, beyaz bayağı iyi. Bedeni de olur gibi duruyor. Böyle bir beyaz üst. 36. Bunun da yorumları ile alakası yok falan yazıyordu. Şimdi bakalım. Crop da orada çünkü. Cidden crop değil gibi. SM. Neyse bir denerim. Bir de ben hiçbir zaman Adax'tan alışveriş yapmamıştım. Ama böyle merak ediyordum. Çünkü Adax'ın eşofmanlarını benim bir arkadaşım var. Hep alıyor ve giyiyor. Sonra baktım eşofmanlar 45 liraya düşmüş. Hiç abartmıyorum. 40 ya da 45'e. Yani asla bu devirde eşofman o kadar ucuza alamıyoruz. Hepsini M beden aldım boyum uzun diye. Deneyeceğim de bunları. Small alabilirdim. Oluyor bu arada ama işte dar gelir falan diye düşündüm. Bir de boydan emin olamadım. Yumuşacık. Olur bu arada bunlar gibi geliyor bana. Rengi bir tanesini bu şekilde mavi aldım. Benim bir tane mavi eşofmanım vardı fakat çok büyüktü bedeni. Ben onu o yüzden anneme <laughs> verdim. Anneme buradan sevgiler. Kendime de yenisini aldım. Sonra bir tane böyle bir yeşil aldım. Çünkü renkli eşofman gibi altına bot ya da böyle nasıl diyeyim pofuduk ak tarzı botlar giymek çok güzel duruyor. Bir de bir tane Reels çekmek istiyorum. Umarım olur. Bir an gözüme bir küçük de geldi. Ben de böyle bir renk aldım.
Arkadaşlar bu şekilde. Mesela şey diyorum hani iyi ki de medium almışım. L'sinin beli yüksek ihtimal büyük gelebilirdi. S'si de olurdu vücuduma ama boyu çok kısa gelirdi. Bu bile şu şekilde. Yani bilginiz. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şimdi Koç Üniversitesi'ne giden arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Onunla bir video çekmek istiyorum. Bakalım umarım becerebiliriz. Şimdi bayağıdır gelmediğim Bakırköy'e gelmiş bulunmaktayım. Bu da böyle bir şey var. Uzun süredir gelmiyorum. Nerede ne var her şeyi unuttum. Yeni aldığım tripodu ilk kez deniyoruz. Hepinize merhaba. Şu an ev pijamalı halimleyim. Kusura bakmayın. Birazdan saçıma maske yapacağım ve duşa gideceğim. Ama onun öncesinde yarın işte yine okula gideceğim için makyaj malzemelerimi hazırlayacağım. Ne alacağım, ne alacağım. Tırnağım acıdı az önce. Çok minimalist davranmam lazım. O yüzden küçük bir kutuya alacağım bu sefer. Deneyelim bakalım. Umarım başarabilirim. Evet, tekrardan merhaba. Benim bu hafta yeniden sınavlarım başlayacağı için işte her hafta writing, işte çok değişik sınavlar oluyoruz aslında. Bu yüzden aslında değişik denmez de bana değişik geliyor. Çünkü sonuçta ben ilk defa İngilizce yoğun bir şekilde görüyorum. Ve benim garibime gidiyor. <laughs> Birazcık alışma sürecindeyim İngilizceye. Birbirimizi seviyoruz ama <laughs> öyle söyleyeyim. Benim de sesim çıkmıyor. O yüzden de şu an böyle yoğun olarak ders çalışmaya başladım. Ödevlerim var. Bir de çıkarmam gereken kelimeler var. Onları yapacağım. Aynı şekilde ajandama notlarımı alacağım. Ne diyeyim daha? Çekimlerim var. Çok iyi ilerliyor her şey. Allah nazarlardan saklasın. Hayatım düzene girdi gerçekten. Sesim hariç sesim düzelmiyor şu an. Ve benim yarın değil ondan sonraki gün bir çekimim var. Sesli olabilir. Tam belli değil o Allah'tan. Yani bir repliğim olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. Neyse. Çok heyecanlıyım. Heyecanıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi linç yiyebilirim bu sesle bu sesle videomu çekiyorsun falan diye ama kusura bakmayın arkadaşlar. Her zaman iyi olacağız diye bir şey yok. Şimdi sizlere aldığım kitapları göstereceğim. Bugün İş Bankası yayınlarından böyle kitaplar aldım. Biri Kendime Düşünceler. Bu şekilde.
Bir kitap. Diğeri Orhan Veli'nin bütün şiirleri. Orhan Veli Garip Akımı. Buradan Sloş'uma sevgiler ve saygılar. Önünde diz çökerek. Çünkü biz Sıla'yla gerçekten çok, yani bir sene boyunca full ders çalıştık. Edebiyat çalıştık, matematik çalıştık, her şeyi çalıştık. Son bir ay fen çalıştık. Ve yani hep böyle birbirimize edebiyat kartlarımız vardı. Hep onlarla alakalı sorular falan soruyorduk ve çok güzel, yani çok güzel bir şekilde bayağı iyi yerlere geldik. Onu çok seviyorum. Bunu da okuyacağım. Orhan Veli de yani Garip Akımı, Omo, klasik, iyidir. Can Yücel'den Bir Siyasinin Şiirleri adlı bir kitabı aldım. Sonra Mekanım Datça Olsun diye kitabını aldım. Bunlar şiir kitabı. Ben şiir okumayı çok seviyorum. El anlamlıysa paylaşmayı çok severim. Sait Faik'in Şimdi Sevişme Vakti kitabını aldım. Atilla İlhan'dan Tutuklu'nun Günlüğü. Bunu tam olarak okuyamam ama Boyalı Peçe diye bir kitap aldım. Bunu oradaki çalışan tavsiye etti. Bunları aldım. Şimdi okumaya başlayacağım ve bu ara çok kitap okuyorum. İşte psikoloji olsun, normal olsun, aynı andaki kitap falan bitiriyorum. Toplu taşıma da bayağı akıyor ve gidiyor okuyor. Şeyleri çıkartacağım. Yazı yazacağız. Şurada defterlerim var. Kelime defterim falan. Şimdi ben biraz ders çalışayım. Sonra sizle yine muhabbet ederiz. Hepinizi öpüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.